Adamın demek ki vardı var. Amını sikeyim. Buradan nasıl uzanayım? Heh, uzandım.
Aa oğlum Warwick Jackson yanından geçti. Ben gelemeyeceğim.
Hiç veremezdim o kili.
Gel. Tamamdır. Hadi gidelim.
Aha. VV burada kaçıyor. Abi tantlaması lazım.
O haydi.
Mümkünatı yok tantlamamasının.
Ben de yanından geçti. Ben gidiyorum. Tamam.
Mümkünatı yok tantlamamasının.
Kata gelecek.
At at fiddle'ı at.
Beni çekti amına koyayım.
Ben çıktım.
Şu otu
Bot lane hali darma. Az siktir yetişmedi la ultim. Bastım da adama. Aa.
Evet, şu an kesti çocuk.
<laughs> İki kill'den asist. İki kill'den asist aldım.
<laughs> Gitmedim bir de.
<laughs> Karakter farm yapmaya devam ediyordu.
Ben tower'ı alayım bari, ne yapayım? O Zed bir yerde pustu, beni bekliyor ya da ya.
Ah kaydı sikeceğim, kaydı sikeceğim.
<laughs>
<laughs> Ne oldu amcık, ne oldu? <laughs> Yine attım.
Zed de geldi, ben top'a çıkıyorum.
Tamam.
Aldı tower'ı, yetişemedik abi.
<laughs> Biraz yaşadım mor diyeyim.
Ablasını sik. Ulan daha ne kadar yaşayayım?
Öl.
Gidiyorum gidiyorum.
Geldim.
Sağ. <laughs> Neye giriyor?
Valla o beni çekerse öldüler.
What? <laughs> Gidiyorum gidiyorum.
Gelin amınıza kodum gelin. Nereye? Gelemiyorum.
Açıktan alıyorum.
Al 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 al. <laughs>
<laughs>
Blue red istiyor mu?
Gel gel, alayı var bir de. Abi at moruk. W niye öyle saçma attım ben? Neyse.
Bunların hedef galiba şu an.
Bir an yana git.
Attım. Aha nereye kaçıyor? Asiktir.
Ama
Kankam kill olunca kaçırmıyor. Mid kulesine. Midi mi tutayım?
<laughs> yukarısı sıkıntı.
Midi tutuyorum.
Midi midi top.
Yanlış tema aldık neyse. Tapa ben yetişebilirim gibi gözüküyor ama.
Oha.
Senin ananı siktim.
Amını siktiği. Pardon kanka çarptım.
Ben bana aha gelirim o arkadakine.
Trundle da geliyor ama bana.
Dön abi arkadakine. Arkadakine.
Trundle da yeriz bu arada. HK ile giriyorum ben içeri.
Gir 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 gir. Ahri'deyim ben.
Tamam kankam. Oha hepsi dışarı kaçtı. Keşke atsaydım o flash'ı.
Ya. <clears throat>
Double attım botta.
Gördüm. Ve top koşuyor. Ne yapıyor bu?
Tamam lane swap'e yeri.
Herald alıyorlar. Herald alıyorlar.
Tamam. Gidelim mi? Geliyorum ben.
Bir göstereyim. Ben giriyorum.
Tamam şey burada. Ahri burada. Geliyorum ben de. Aha. Siktir. Yetişemeyeceğim sana. Yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim, yetişemeyeceğim.
Yok yok, daha cleans'ım duruyor. Vayne hata yaptı. Gidiyorum.
Nereye? Tamam git. Gelemiyorum ki ben. Ultimi kullandım kanka az önce attım bota.
Zhonya'm olmasa girmem kanka ben oraya o kadar. Bunu alalım. O ne lan?
Nereye gitti la o?
Yukarı dash atacak. Ulti attı yukarı.
Geldim reis geldim. Ölme amına.
Flash'ım var. Yok yetişmiyor.
Tanklarım istiyorsan.
Yok yok. O da olur. Hani bir şey var şurada.
Geldim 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 geldim. Amınıza koydum sizi.
Geliyorum.
Gel. Onu lan.
Nereye geldim amına koyayım?
Kanka Hekan'ın içinde o kadar güzel girdim ki. Gel lan buraya.
Biliyorum kanka.
O benim hakkımdı. Solo'da hiç kesmedim ben onu. <laughs> Ben kaydı başlattım mı? Başlatmışım.
W'm yok kanka.
Tamam sen de aga. Ben tabu push'a git.
Tamam.
Geliyorum.
Abi niye geliyorsun? Benim canım var senin ya. Amına kodum canlı. Siktir git.
<laughs>
Abi milim canı var ama adamın.
Geliyorum.
Tauntladım.
Bir daha kaldırdım.
Abi. Tauntladım onu.
Çok iyi. Aga dedim keserim dedim. Kata görmüş W attım. Burada ward varmış. Vardı hesaba katmadım ben.
Abi öldürmeyeyim diye daha ne yapayım ben?
Onu yaptı.
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this love, 'cause I'm a prisoner.